Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diğer videoda demiştim.
Selamlar.
Oğuz Ankara'daydık. Terk edilmiş bir ev vardı. Şimdi de daha yeni İzmir'e geldik.
Evet.
Asel biraz yine arabada uyudu. Hosurdu uyudu. Arka İzmir'de çok trafik vardı. O yüzden biraz biz çattık.
Evet.
Yoldan geldik. Şu an
Sonra ben uyandım arkadaşlar.
neredeyiz biz? İzmir'deyiz. Daha şimdi geldik arkadaşlar İzmir'e.
Bizim arabamız nerede?
Ne?
Bizim arabamız.
Abamız mı?
Arabamız.
Arabamız mı? Ha arkadaşlar. Arabamız aşağıda kaldı arkadaşlar.
Aşağıda.
Aşağıdan ta buraya kadar yürüdük. Bir de hava çok sıcak arkadaşlar.
Evet.
İzmir'de biraz çok sıcak ya tabii. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayalım.
Evet ya.
Göstereyim. Terk edilmiş böyle bir ev var arkadaşlar.
Evet var.
Yine böyle yastıklar var diğer bölümde.
Yatak.
Burada herhalde yine biri yatmış. Yorgan toplamış. Şimdi arkadaşlar burada aynı eve benziyor.
Bir de battaniye temiz.
Aa evet arkadaşlar bakın. Bunlar böyle çıt çıtlı elbiseler de değişik.
Evet.
Ha, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bilen var mı? Ben kart kullanmıyorum hiç. Bura benim evim değil.
Evet. Benim de evim değil.
Arkadaşlar tabii bu videoya tam tamına 100K istiyorum. 100K. Bir de baksana bizim gittiğimiz ev kırmızıydan böyle etiketler yok. Etiketler var. Ve pisti.
Evet. Bir de burada bak bir de burada çizikler var.
Pisti. Temiz. Evet arkadaşlar burada çizikler falan bunların hepsi değişik.
Evet.
Dolap aynı ama böyle şeyler, elbiseler değişik.
Burada da var bak.
Evet değişik. Şimdi arkadaşlar burada bir gün geçireceğiz.
Evet.
Ama yemek nasıl bulacağız ve nasıl edeceğiz?
Ben bir tane tahta bulma dedim mi?
Şimdi arkadaşlar saat kaç? Saate bakıyorum şu an. Saat 12:35 var. Tamam şu an iyi. Şu an yemek bulmaya ihtiyaçlarımızı az sonra yapacağız. Biraz oturalım, evde ne var ne yok karıştıracağız.
Ama ben tahta bulma dedim mi? Tahta bulma dedim mi?
Ya burada tahta varmış arkadaşlar. Bu cangaları yakarız.
Tamam yakayız. Ateş yakayız. Sonra yiyeceğiz.
Arkada...
Arkadaşlar burada çok çok tas var. Değil mi arkadaşlar?
Ya Allah aşkına sen ne bileyim ne edeyim ne edeyim ne edeyim.
Arkadaşlar odun düştü. Arkadaşlar aslında ben İzmir Çerkezköy'de oturuyorum. Sizin için buralara kadar geliyorum. Her dünyayı geziyorum sanki gezim <laughs> dünyası gibi. Şimdi şöyle odunlarımızı telefonun yanına yakmayacağım tabii. Biraz şuralara yakacağım. Göstereceğim az sonra.
Evet. Öyle yok.
Öyle yakacağım zaten ya, ne yapayım?
Tamamımız yerde.
Şu. Arkadaşlar Asel çakma unuttu yine arabada herhalde. Neyse arkadaşlar, arkadaşım vardı. Arkadaşımı gönderdim çakma almaya. O şimdi gidecek çakma alıp gelecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kare gibi bir şey yaptım. Bunu ben zaten ateş yakmayı hiç bilmem bildiğiniz gibi. Şöyle bir küçük, yani villada yaşamıyoruz arkadaşlar. Evet şöyle şuralarına biraz odun koyalım.
Evet, odun. Ay.
Odun önemli.
Evet, odun önemli.
Burayı biraz yüksek yapalım. Odunlar var ya. Yakmasın yemeklerimizi. Arkadaşlar böyle şömine gibi yer yaptık. Böyle ısıtacağız. Şimdi şu içindeki taşları yakacağım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şeyde yanmaz artık.
Sonra yiyeceğiz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, şimdi yemek bulmaya gidelim.
Evet, yemek bulmaya gidelim.
Arkadaşlar burada televizyon açık. Bilmiyorum. İçeride birileri var. Orası ofis arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir biri mi var? Pazar günü.
Asel gel. Arka oralar ofis. Orada yatıyorlar. Aa, burada terk edilmiş bir yerler var.
Bak, lanlar poşet dolu.
Evet. Arkadaşlar şu an burada bir yemek bulamadık. Ekmek bir şey yok.
Evet. Evet, ekmek bir şey yok.
Aa, bir yemekler olabilir mi diyecektik, yok. Neyse arkadaşlar diğer taraflara bakalım. Arkadaşlar hiç yemek bulamadık.
Evet, buradan da bakalım.
Şöyle bir şey, oyuncaklar var. Neyse biz yine terk edilmiş evimize girelim.
Evet.
Arkadaşlar dışarıda bir de pitbull köpekleri var. Koruma da gel.
Evet ya.
Şey de geldi zaten koruma. Bizim koruma.
Ben ısıttım bile.
Yok ya, ateşi yaktık arkadaşlar. Yanıyor. Elim ısındı ya. Gel gel ısın gel.
Isın ısın. Arkadaşlar hala buradayız. Burada tam tamına sizin için 100 saat geçireceğim. 100 saat. Yani 2 günde olabilir. 2 gün mü 100 saat?
Ya.
Arkadaşlar yorumlara yazsanıza 2 gün 100 saat mi?
Emir bu pişsin sonra yiyeceğiz mi?
Şu an yemek bulamadık arkadaşlar. Pizza da söyleyemeyiz yani.
Evet.
Şu an İzmir'de bir yerdeyiz ya. Ben İzmir'i çok bilmem arkadaşlar.
Markette pizza yok bir de.
İzmir'e daha yeni geliyorum. Bir kere daha gelmiştim arkadaşlarla. Bir yerler vardı ama yine de aklımda. 8 yıl önce gittik. Ben o zaman şeydim arkadaşlar. Bebektim. Hemen o zaman bir buralarda bir şey var mı ya?
Adam.
Çekmece şurada bir tane daha çekmece var. Oraya hiç bakmadım, bakalım yemek var mı? Aa, 2 tane köfte var arkadaşlar.
Evet, iki tane köfte var.
Hem de ne ikisi arkadaşlar, 4 tane köfte bulduk.
Evet.
Neyse arkadaşlar, köfteleri göstermeyeceğim. Sizin de canınız çeker ya da istersiniz. O yüzden göstermeyeceğim. Şimdi biz ısıtacağız. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Ama yemek bulmadık ki.
Bulduk ya köfte. Köfte ısınacak şimdi.
Tamam.
Ha. Of, elim de ısınıyor ya.
Benim de.
Arkadaşlar yemekler olana kadar biz de oturacağız.
Bunu. Evet.
Televizyon yok mu ya?
Telefon.
Televizyon yok arkadaşlar.
Evet.
Tabii terk edilmiş evlerde şey olmaz.
Evet. Oturacağız burasına kadar. Su yapma.
Oh vallahi ya.
Evet ya.
Arkadaşlar dışarıda çok kişi var ha.
Evet, evler filan var.
Bu. Evet arkadaşlar, bir de saat biz buraya gece gelseydik yani yanmıştık. Şimdi bir yerlere bakıyorum ama hiçbir şey yok ya.
Arkadaşlar dolapta bir sürü kıyafet dolu.
Evet arkadaşlar, evet. Bıçak buldum.
Evet.
Köfteleri dilimlemek için buldum.
Evet bu.
Oh.
Oh.
Köfteler oldu arkadaşlar.
Evet.
Allah biraz da ısınsın ya.
Evet ya, elimiz yakıyor önce.
Şu an arkadaşlar ısınıyor.
Nereye dostum? Evet dostum arkadaşlar. Elim de ısınıyor.
Evet, ısındı ısındı ısındı.
Evet ısındı ısındı.
Şimdi bunların hepsini makasla alıyorum.
Ama benim elim de olsun olan.
Neyse arkadaşlar hepsini yaptık.
Evet hepsini.
Arkadaşlar bir iki dakika yemek molası vereceğiz.
Emek.
Size yemeğimizi maalesef gösteremeyeceğiz. Sizin de canınız çeker diye.
Ama emek.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi köftenin yanına ekmek olur da şimdi bir şey diyeceğim. Neyse hemen kameramızı ayarlayalım. Böyle dönük olsun. Hadi Hasan.
Hadi.
Şu an köftemizi koyduk.
Evet.
Arkadaşlar tabii böyle bura McDonald's değil, içecek içmeyeceğiz. Hadi gel.
Evet.
Otur şöyle. Abi bildiğiniz gibi ben hiç McDonald's'a gitmedim. Siz gittiyseniz. Ben tek burger'e gittim. Şimdi yemek molası vereceğim.
Evet.
Hiç güzel değil ya.
Hı?
Arkadaşlar hiç güzel değil ha.
Evet.
Bir su da mı olmaz arkadaşlar ya?
Evet.
Yine gideceğim mutfağa, bir su falan var mı yarım?
Markete su almaya gidelim mi?
Paramız var mı? Bir param var mı diye bakacağım.
Hı?
Zaten bitti.
Evet.
Arkadaşlar yemekler bitti.
Evet arkadaşlar. Yemekler bitti arkadaşlar.
Şöyle biraz da odun yakalım ya.
Evet ya.
Biraz da ısınalım.
Evet. Benim karnım acıkıyor yoksa.
Arkadaşlar şu an hiç paramız yok.
Evet.
Burada bir gün geçireceğim. Saat kaç oldu? Eminim ki.
Kaç oldu?
Saat 12'ye 43 var. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir gün?
Bu da ne zaman kalacağız?
Tabii arkadaşlar bildiğiniz gibi ben burada bir gün geçirmeyeceğim. Sadece 24 saat. Ve arkadaşlar yataklarımızı ayarlayacağız.
Evet.
Burada yataklarımız. Biz çoktan düzenledik bile.
Evet. Evet.
Arkadaşlar o zaman biz uyuyacağız. Yarın da yemekler buluruz. Şöyle kamerayı buraya sabitliyorum ve uyuyacağız. Hasan sen git orada uyu.
Tamam. Olur.
Biz biraz dinleneceğiz arkadaşlar. Biz uyuyana kadar ve kalkana kadar bir like'ınızı alırım. Hadi yatayım.
Korkuyordu, korkulamıyor.
Ya yattı ya.
Ay.
Ama kanka.
Arkadaşlar şu an kalktık.
Evet, kalktık arkadaşlar.
Arkadaşlar yatamıyoruz ki, güneş buraya kadar vuruyor yani.
Evet.
O yüzden o zaman
Güneş benim gözüme dönüyor.
ay yattığım yere bakın ya. Oh. Bu kadar da olmaz yani. Şimdi arkadaşlar saat kaç oldu?
Evet.
Saat eminim ki
Arkadaşlar benim yatağıma bak. Yürü.
saat kaç olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten güneşliğinde saat 7. 7 olmuş. Güneşinde ama yine de biraz vuruyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi dışarı çıkacağız. Bir yemek falan bulayız.
Ama
Yemeğimiz var da şu an yemeğimiz var. Suyumuz yok. Bir gideceğiz, suya bakacağız.
evet.
Suyumuz var mı diye.
Evet.
Hemen şöyle yine aynı yere geldik. Böyle dağınık bir yer.
Evet. Aa, burada tapak buldum.
Aa evet arkadaşlar su bulduk. Biraz su bulduk.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir tane su bulduk. Su ihtiyacımızı da karşıladık arkadaşlar.
Evet sen.
Aslında kapıyı ört, biri girmesin içeri. Arkadaşlar suyumuzu da bulduk. Hemen. Bunu iyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar bu suyu.
Evet.
Yavaş yavaş içelim ve çok az kullanalım.
Evet. Ben de istem kanka. Ben de susadım.
Suyumuz bu kadar kaldı.
Evet, o kadar kaldı.
Sağımıza koyalım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hala bir ihtiyacımız var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet kanka. Kanka ne zaman ateş yakacağız?
Yaktık ya. Aa tez sönmüş.
Aa, sönmüş ateş.
Vallahi ya. Ne arkadaşlar ne güzel yemek yapacaktık.
Evet, ne güzel yemek yapacaktık. Yap o zaman bir tane daha. Acıktım yine.
Ne yapayım? Arkadaşlar biz tabi buraya yemekli geldik.
Evet. Köfte yapsana.
Köfte değil.
Köfte.
Mangal.
Mangal tamam. Mangal yakalım.
Arkadaşlar mangalı sevenler alt yoruma yazsın. Bizim mangalı yakmamız için açız. Çünkü saat kaç? Saat 8 olmuş arkadaşlar.
Evet. Benim karnım acıktı arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi böyle güneşli ışık yanıyor arkadaşlar.
Evet.
Şu an saat 8.
Sudan 3 dakika kaldı evimize girmek için.
Şu an 3 saat kalacağız. Burada tam 3 saat kalacağız.
Evet.
Daha çok ya.
Evet ya.
Yani belki burada biraz daha kalabiliriz diye düşünüyorum. Kaç saat geçireceğimi de bilmiyorum. Ateş yandı ya.
Evet yandı ya.
Küllendi biraz arkadaşlar.
Evet.
Kül arttı.
Yok ya.
Benim elim ısınsın biraz.
Arkadaşlar Asel ne getirmiş biliyor musun? Telefonu getirmiş. Bana gelirken diyor ki, Ankara'dan gelirken İzmir'e gelirken diyor ki ya Emir belki İzmir'de köfteci vardır. Oradan köfteci Yusuf'a gideriz. Ya Allah, Masal boş boş konuşuyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şu an en
Ve benim telefonum geldi.
az 2 tane mangalımız var.
Bu telefonuma
Etimiz. Onları şimdi keseceğim.
Ben telefonum burada. Sen telefonunu getirmedin mi?
Kesiyorum. Mangallarda iyiyimdir arkadaşlar.
Emir sen telefonunu getirmedin mi?
Getirdim ya, burada video çekiyorum ya. Telefon ya bu. Bir etimizi kestik. Onu koyalım böyle. Oh, pişiyor pişsin.
Evet, pissin.
Şunu da hemen yardımıyla keselim.
Bunu da kes. Evet, kes.
Kesiyorum.
Kes. Arkadaşlar bir de suyumuz var.
Suyumuz tabi bitmesine az kaldı. Arkadaşlar bu videoya tam kaç olsun?
Emir ben susadım.
Alış kanki. Arkadaşlar bu videoya 100 yok, 100 değil. 100K ve 150K gelirse evimizde McDonald's açacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. McDonald's açıp McDonald's satacağız. Bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak bilmiyorum. Hadi isterseniz yine bir saatimizi geçirelim.
Telefonumu alayım.
Aslan istersen uyu. Mangalın olmasına daha var.
Kanka. Daha ateş yanmadı.
Arkadaşlar sos yok. Sossuz mangal yiyeceğiz.
Evet. Evet.
Şimdi hala oturuyoruz.
Evet. Hala oturuyoruz biz. Daha pişmedi.
Arkadaşlar bir de diğer sword videolarıma 50K gelirse markette bir gün kalmak. Bir gece kalmak çekeceğim.
Lan evladım.
Ne?
Evladım.
Emre?
Emre.
Emre?
Evet, evladım.
Arkadaşlar erkek arkadaşı Emre arıyormuş.
Alo Emre.
Mangallarımız oldu. Koyalım.
Yapın. Tamam. Emre bana taş azalmış yine.
Neyse arkadaşlar yine burada bir duralım.
Evet.
Sen yersen bunu sana yaptım. Al ye.
İkisini de.
Al ye. Ben açım arkadaşlar. Asel şey olduğu için şu an
Kan.
hala bir dakika geçiriyoruz. Bir dolaplara bakacağım arkadaşlar, bir şey var mı diye ya.
Yok ya.
Kanka.
Aa, burada eski bir defterler var da yine de karışmayalım. Dosya defteridir. Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Siz bu cevabı biliyor musunuz? Bana bir arkadaşım sordu. Bir otobüste 50 Arap varsa geriye kaç insan kalıyor?
Kanka.
Bu ne demek?
Kanka bitti. Bitti.
Siz biliyorsanız altı yazın.
Kanka. Kanka bitti.
Ya bittiyse ne yapayım? Arkadaşlar tek hamburger yapabiliriz. Daha başka bir şey yapamayız.
Evet. Daha başka bir şey yok.
Tek o kadar yemeğimiz kaldı bildiğiniz gibi.
Evet.
Yine burada bir gün geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bir gün geçireceğiz. Kamerayı ben altı alacağım hemen. Tabii ben uyurken siz görün, edin, eğlenin diye.
Kanka benim okulum var, ben uyuyorum.
Ne ya, ben de uyuyorum zaten.
Tamam uyuyorum. Telefonunu oraya koy.
Tamam işte ben de öyle diyorum. Şu an kamerayı ayarlıyorum.
Ama uyuyorum. Ben de kamerayı ayarlıyorum.
Nasıl senin kameran mı var, kamerayı ayarlıyor?
Benim kamera var, görmüyor musun benim?
Arkadaşlar bilmiyorum ama Asel bir şeyler çeviriyor yine. Neyse arkadaşlar burada biraz yatacağım. Siz de kolanızı çayınızı alın. Şu an akşam 8 oldu arkadaşlar. Bizim uyumamız gerekiyor.
Kanka ya da.
Hadi bakalım. Hadi Asel uyu uyu. Ay.
Kanka ya da kalkalım.
Yok ya.
Tamam.
Arkadaşlar dışarıda bir sesler duyduk.
Evet.
Sesler geliyor.
Aa, çocuklar var olmuş.
Arkadaşlar şu an saat gecenin 4'ü mü? 3'ü arkadaşlar. 3'ünde kalktık. Ne oluyor ya? Arkadaşlar kapıyı biri tık tıkladı ama açmayacağız. Bu evin sahibi olamaz. Bu evin sahibi şu an İzmit'e gitti bir günlüğüne.
Evet.
Orada biraz kaldı da kim olabilir ki?
Bir de tabii bir tıkladı.
Arkadaşlar siz de bir yorumları yazın. Az önce bir kapıyı tık tıkladı.
Evet.
Ben bir bakacağım arkadaşlar.
Bak ya.
Ben bir bakacağım.
Dur açma açma. Bakıyorum. Arkadaşlar hala tık tıklıyor bu ya.
Evet ya.
Vallahi korktum.
Ben de korktum ya.
Arkadaşlar neyse kapıyı açtık. Asel yine pizza sipariş etmiş, uyumuş.
Evet.
Arkadaşlar yani size bir şey söyleyebilir miyim? Gecenin 3'ünde hala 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 ve hala aynısını yapmaya çalışıyor. Neyse arkadaşlar hadi size de iyi geceler. Zaten sabahın olmasına bir saat kaldı. Niye uyuyoruz ki? Neyse arkadaşlar biraz uykumuzu alalım.
Evet.
Kanka şu zil, Asa şu zil durdur.
Ya kanka talo talo diyor ya.
Arkadaşlar burada ikinci günümüz.
Arkadaşlar kayıplar.
Az saat 8 olmuş.
Evet
Saat 8. Burada 2 saat duracağız. 2 saat. 2 saat sonra videoyu kapatıyorum.
ama arkadaşlar.